Herkese merhaba. Bugün yine bir video ile karşınızdayım. Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Yorumlara ve sorularınıza elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Güzel yorumlarınız beni gerçekten çok motive ediyor ve çok mutlu ediyor. Teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz ise meslek göstergeleri. Yani biliyoruz ki astrolojide göstergeler var. Meslek göstergeleri, evlilik göstergeleri, finans göstergeleri gibi. Bunların da belirli tekniklerle bulunarak hani kişinin hayatındaki bu göstergelerle öngörü yapabilmek aslında. Meslek göstergeleri nasıl yapılır? Bir kişinin mesleği, haritasındaki genel yetenek ve motivasyonları, potansiyelleri hakkında bize bilgi verdiği kadar meslek hakkında da biraz öngörü yapmamızı sağlayabilir. Bugünkü çalışmamız işte natal haritadaki kariyer ve meslek göstergeleri üzerinde çalışmak olacak. Bu çalışmalar klasik astrologlara dayanıyor. Onların yöntem ve tekniklerini kullanarak biz haritayı yorumlayacağız. Klasik astrolojiye göre, yani kadim astrologlara göre ilk aşama 1. 4. 7. ve 10. evlere bakmak. Özellikle yükselen noktası, yani ASC derecesi, ASC derecesine yakın gezegenler, birinci eve yerleşmiş gezegenler yorumlama yaparken çok önemli. Özellikle meslek göstergesi adayı olan gezegeni seçeceğimiz zaman 1., 4., 7., 10. evlere yerleşmiş gezegenlere puanlar veriyoruz. Birinci evde yerleşmiş gezegen bu haritada göremiyoruz. 10. eve bakacağız sonra. 10. evde de yerleşmiş bir gezegen yok. 4. eve yerleşmiş mesela örneğin Plüton'u görüyoruz. 7. evde yerleşmiş bir Uranüs var. İlk aşamadan başlayacak olursak, birinci evde kişinin yükselen Başak Burcu olduğunu görüyoruz. Burcun son dereceleri yükselirken doğmuş. Yükselen özelliğine göre nasıl bir meslek seçebilir? Başak Burcu 6. evdir. Sağlık sektörleri, analitik zeka gerektiren, uzmanlık gerektiren, mükemmelleştirici bir yanı vardır. Eleştirel yanı da olduğu için eleştirmen, editör gibi meslekler olabilir, düzenleme ile alakalı meslekler olabilir. Analizci ve her şeyin en ince ayrıntısına kadar indiğinden dolayı da yine zor olan ve uzmanlık gerektiren mesleklerde ilerleme kaydedebilir kişi. Başak Burcu'ndan dolayı sağlık ve hizmet sektörleri, diyetisyen gibi meslekler, Başak temasına yine uygun meslekler oluyor. Bilgisayar mühendisliği, bilgisayar programcısı gibi mesleklerde sayılabilir. Burada biz birinci evde gezegen göremediğimiz için birinci evin yükselenin yöneticisine gidiyoruz. Yükselen yöneticisi olarak 5. evdeki Kova burcuna yerleşmiş Merkür'ü görüyoruz. Merkür retro kendi üçlüsünde yerleşmiş hava grubunda. Güneş ile kavuşum halinde ama Güneş'ten de uzak bir kavuşumda, yani 8 derece kadar aralarında bir uzaklık var. Retro da olsa yaklaşıyor Güneş'e doğru. Merkür Kova burcunda. Kova burcu deyince aklımıza hangi meslekler gelir? Sıra dışı meslekler, hava ile ilgili meslekler, havacılık, uçak, pilotlar, meteoroloji bile olabilir. Akademisyenlik, bilimsel konular, gruplarla yapılan işler, hümanist yaklaşımlar, sıra dışı düşüncelerden dolayı icat yapan, mucit bir kişi olabilir. Yeni icatlar, yeni keşifler yapan bir kimse olabilir diyebiliriz. Yani Kova burcu meslekleri ne sayarsak hani bu meslekler uygun. 5. eve yerleşmiş bir yükselen yöneticisi görüyoruz. 5. ev konuları ise çocuklar, gençler, sportif faaliyetler, hobiler, sanatsal uğraşlar, yaratıcılık gerektiren tüm işler, sahne, aslanın evi olduğu için hobi olarak yaptığı bir şeylerin meslek haline dönmesi mesela olabilir. Eğlence sektörleri, plan ve organizasyon şirketleri akla gelebilir diyebiliriz. Gelelim kişinin MC'sine, yani tepe noktasına. Tepe noktasında ise 27 derece ikizleri görüyoruz. İkizler deyince iletişim, öğretmenlik, gazetecilik, dağıtımcı bir kimse akla gelebilir. Yazar yine okutman, telefonla ilgili işler, telefon tamircisi, telekomünikasyon işlemleri gibi. Biz burada hem ASC derecesinin hem de tepe noktasının yönetici gezegeni Merkür'ü görüyoruz. Hem ASC'nin hem de tepe noktasının yöneticisinin aynı olması biraz mesleki alanda kişiye de başarı vaat ediyor. Yani Merkür burada mesleki gösterge olarak ön plana çıkıyor. 10. evde başka baktığımız zaman kıstırılmış Yengeç burcunu görüyoruz 10. evde. Yengeç burcu meslekleri 10. evi yengeç olarak da yorumlamamız gerekiyor. Şans noktası tepe noktasına çok yakın duruyor. Yengeç meslekleri ise ev, aile, yuva, aileden gelen meslekler, kadınlarla ilgili işler, yengeç doğasında, otelcilik, yeme içme sektörleri, bakıma muhtaç insanlara yardım etme, hemşirelik gibi, anaokulu öğretmenliği olabilir, gayrimenkul sektörleri, diyetisyen, beslenme, bu tarz meslekler akla geliyor. Yönetici gezegenine bakalım. Şans noktası yani 10. evin kıstırılmış Yengeç burcunun yönetici gezegeni Ay ise Boğa burcunda ve 8. eve yerleşmiş görüyoruz. Ay Boğa burcunda güçlüdür, yücelir. Boğa burcu meslekleri olarak aklımıza neler gelebilir? Yine boğa tutmak ister. Yani boğanın yapısında güvenlik ihtiyacı çok fazladır. Maddi olarak da refah, maddiyat olarak da garanticidir. Finansman, finansla ilgili işler, güvenlikle ilgili işler, şans noktasıyla Ay arasında bir sekstil açı görüyoruz. Yani şans noktasının yönetici gezegeni Ay şans noktasını destekliyor. Bu iyi bir şeydir, şanslı bir açıdır. Bu anlamda kişiye yengeçle boğayı birleştirdiğimiz zaman örneğin gayrimenkul finansmanı yapan kişi, bankacılık akla geliyor. 8. eve yerleşmesinden dolayı başkalarının kaynaklarını yöneten muhasebeci, bankacı, sigortacı gibi kimseler. Boğa burcundan dolayı evlerin güvenlik sistemleri. Yengeç ev dedik. Boğa güvenlik, evin güvenlik sistemi. Ya da boğanın içerisinde yönetici gezegeni Venüs'ten dolayı sanatsal uğraşlar, estetik, yaratıcılık bu tarz temalarda olduğundan dolayı ev dekorasyonu yapan bir kimse akla gelebilir. İç mimar, mimar gibi meslekler de yine akla gelebilir. Boğa temasından dolayı kadınlarla ilgili uğraşlar, güzellik uzmanı, tasarımcı gibi meslekler akla geliyor. Burada şimdi söylemem gereken meslek göstergelerini yorumlarken MC'ye yani 27 derece ikizlere hangi gezegen dokunuyor? Burada ilk göze çarpan Venüs MC'ye partil derecede neredeyse üçgen açı yapıyor. Yine Venüsyen konuları ortaya çıkarıyor. Venüsyen estetik, güzellik, sanatsal uğraşlar, kozmetik, tekstil, tasarımcı, moda, ikizler doğasıyla hani bunu birleştirmemiz gerekiyor. İkizler ve kova doğasıyla bunları birleştirmemiz gerekiyor. Burada kovanın tepe noktasına yaptığı bir üçgen açıyı görüyoruz. Bu tarz meslekler akla geliyor. Yine tabii ki Venüs'ün şans noktasıyla da arasında bir üçgen açı görüyoruz. Venüs'ten dolayı sanatçı, ressam, fotoğrafçı gibi meslekler de akla geliyor. Mesela kendi ürettiği süs eşyalarını satan bir kimse. Venüs var, ikizler ticaret demektir. Bu tarz bir şey olabilir. Beşinci evin yönetici gezegenine baktığımız zamansa Satürn Yay burcuna ve 3. eve yerleşmiş. Burada Satürn'ü görüyoruz. Yay burcu temaları akla geliyor. Yay burcu akademisyenlik, öğretmenlik yine, dini ve ilahi konular, yabancılar, yabancılarla ilgili işler, uluslararası işler akla geliyor. Üçüncü ev ise ikizlerin evidir, iletişimin evidir, eğitimin evidir. Seminerler, kurslar, eğitimler, kısa seyahatler, yaydan dolayı turizm sektörleri. Beşinci ev çocuklarla ilgili bir ev dedik. Üçüncü evde Satürn'ü yay burcunda görüyoruz. Bir yabancı dil öğretmeni olabilir, turizm rehberi olabilir. Beşinci ev doğasıyla birleştirdiğimiz zaman yine eğlence, turizm, bu tarz temaların birleştiriyoruz. Yay burcu yönetici gezegeni Jüpiter ise Aslan burcuna yerleşmiş. Biz burada Merkür'ü, Venüs'ü, Ay'ı inceledik. Yani Satürn de onların yönetici gezegeni olduğu için inceliyoruz. Jüpiter de bu üçüncü evin de yöneticisi Jüpiter karşımıza çıkıyor. Jüpiter 19 derece Aslan Burcu'na yerleşmiş. Aslan Burcu meslekleri ve doğası. Aslan Burcu 5. evin burcu. Yöneticilik, liderlik, hobiler, sanatsal uğraşlar, sahne, tiyatro, kendini sahneye çıkarma, kendini ortaya koyma, yaratıcılık gerektiren işler akla geliyor. Bu Jüpiter'in ve Merkür'ün arasında biz bir karşıtlık açı görüyoruz. Jüpiter dogmatiktir, inancı sembolize ederken Merkür aklı, mantığı, bilimi sembolize ediyor. Ve bu ikisi arasında bir karşıtlık var. Merkür-Jüpiter karşıtlığı. Aslında birbirine dokunma. İki gezegenin birbiriyle irtibatı var. Bu şu anlama gelebilir. Uluslararası işler, Merkür yakın çevreyken Jüpiter uzak çevredir. Yakınları uzak, uzakları yakınlaştıran bir kimse, uluslararası alanda çalışan bir kimse olabilir. Jüpiter'i 7. evinde yönetici gezegeni, 6. evinde yönetici gezegeni olarak görüyoruz. Evlendiği insanla ortak işler yapma, arkadaşlarıyla ortak işler yapma akla geliyor. Hukuksal yine konular Jüpiter'le ilgili. Aslan doğasında yine aktör, sanatçı, politikacı 11. evden dolayı, organizatör, aslan altını temsil eder, kuyumcu, meslek göstergelerinde biz bütün detaylardan, hani bu örnek bir harita olduğu için sizlere anlatmaya çalıştığım için bütün kombinasyonları aslında bu şekilde açıklıyorum. 6. ev kişinin günlük rutinlerini gösteriyor. Kişinin 6. evini balık olarak görüyoruz ve burada bir stelyum var. Mars, Neptün, chiron balık burcuna yerleşmiş. Balık burcu doğasında hayalperest, hayal gücü yüksek işler, yardıma muhtaç insanlara yardım etme, hemşirelik gibi, hayır kurumlarında çalışma, balık temasında dansçılık, sanatsal konular, sinema, fotoğrafçılık, suyla ilgili işler, denizlerle ilgili işler. Burada hani Mars, chiron ve Neptün arasında da bir stelyum görüyoruz. Chiron zaten bizim yaralarımızı gösteriyor ve biz yaralarımızı ancak o alanda çalışarak, o alanda bir şeyler yaparak şifalandırabiliyoruz. Kişinin haritasında chiron balık burcuna yerleşmiş. Yanında Mars'ı görüyoruz. Balık temasında bir mücadele aslında var burada. Kişinin günlük rutinlerini düzenlediğin, düzenleyemediğini aslında anlayabiliyoruz. Yani bu anlamda diğer insanlara yardımcı olma, bağımlılıktır mesela balık burcu. Bağımlılıklarla mücadele eden kişilere terapi verme, psikoloji, psikiyatri, balık temasına uygun mesela. Haritayı incelediğimiz zaman Bazı gezegenlerin, bazı burçların stelyum var, kova stelyumu var, balık stelyumunu görüyoruz. Stelyumlar haritalarda önemlidir. Kuzey ay düğümü teraziye yerleşmiş. Üstelik birinci evde yerleşmiş. Kuzey ay düğüm terazi, yine terazi özellikleri akla geliyor. İkili ilişkiler, ortaklıklar, evlilik danışmanlığı, sanatsal, estetik gerektiren konular, sosyallik, giyim, moda, tekstil gibi meslekler akla geliyor. Çünkü kuzey ay düğümü de bizim bu hayat yolunda gitmemiz gereken yön, bulmamız gereken kişi akla getiriyor. Terazi doğasında kozmetikçi, çiçekçi, yine hep bir Venüs doğası var. Mücevher ticaretçisi, modacı, boyacı, ressam, boya işleriyle uğraşan kişiler, danışmanlar, dekorasyon yapan kişiler akla geliyor. Hani bu haritada gerçekten bir Venüs vurgusu, Merkür, bir terazi, kova, ikizler vurgularını aslında haritada net olarak görebiliyoruz. Güçlü yerleşmiş gezegenlerden bir tanesi Ay. Ay Boğa burcuna yerleşmiş. Boğa burcu meslekleri, üstelik şans noktasıyla arasında güzel bir açı var. Boğa ve yengeç aksı meslekleri de bizim aklımıza geliyor. Hani biz bu haritada meslek göstergelerini yaparken nelere dikkat ediyoruz? Her açıyı değerlendirmeye çalıştım. Tabii ki eğer şurada birinci eve yerleşmiş çok yakın diyelim ki bir gezegen olsaydı, örneğin Ay, Venüs, kesinlikle o zaman o gezegen üzerinde yoğunlaşmamız gerekecekti. Ya da 10. eve yerleşmiş, tepe noktasında yerleşmiş gezegenler meslek göstergeleri açısından çok önemli hale geliyor. Hani burada gezegen yerleşmese bile kesen burcun yönetici gezegenlerini incelediğimiz zaman da yine kişinin olası yeteneklerini, potansiyellerini, kariyer hedeflerini bunları görebiliyoruz haritalara baktığımız zaman. Özellikle hani gençlerin, çocukların haritalarını incelediğimiz zaman bir çocuğun hangi alanda başarılı olabileceği, hangi alanlarda yetenekli olduğunu ona göre hani meslek yönlendirmesi de yapma şansımız var. Ama tabii ki bunu çok detaylı incelememiz gerekiyor. Bazen Merkür Jüpiter'in karşıt olması olumsuz gibi değerlendirilse de burada iki gezegenin irtibat halinde olması bize farklı meslekler çağrıştırabiliyor. Bu şekilde meslek göstergeleri analizlerini yapıyoruz. Daha sonra haritayı bir bütüncül olarak değerlendirmek gerekiyor. Bir bütün olarak haritaya baktığımız zaman örneğin kişinin az önce bahsettiğimiz üzere 6. evinde balık burcunu görüyoruz. Balık burcu dedik ki denizlerle ilgili işler, hani sularla ilgili işler akla getirebilir dedik.
Ama haritada Venüs'ün vurgusunu gördük kişide. Su altı fotoğrafçılığı yapan bir kimse örneğin veya su altı modelliği yapan bir kimse de bu kişi olabilir. En sonunda bütün bu vardığımız yargılardan sonra bunları birleştirmek de haritanın bütününe göre yapacağımız bir iş. Dinlediğiniz için tekrar herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınızı da bekliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.